Herkese merhaba. Arapçadaki o binlerce fiilin içinde hiç kaybolmuş gibi hissettiniz mi? Peki ya size bütün bu fiillerin sırrının aslında sadece üç temel formda saklı olduğunu söylesem? Bugün Arapça fiillerin temelini üç basit adımda birlikte çözeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Biliyorum, pek çok öğrenci için Arapça dil bilgisi, özellikle de fiiller, biraz göz korkutucu olabiliyor. Çekimler, zamanlar, farklı farklı formlar, İnsan nereden başlayacağını bilemiyor, çok doğal. Ama bütün olayın aslında sadece üç temel formu anlamaktan geçtiğini söylesem? Evet, evet, yanlış duymadınız. Bütün sır bu üç sayıda gizli.
Haydi o zaman yolculuğumuza her şeyin başlangıç noktasıyla, yani ilk ve en temel fiil formu olan geçmiş zamanla başlayalım. Bu, diğer her şeyin üzerine inşa edildiği temelimiz olacak.
Mazi fiil dediğimiz şey bir fiilin en ham, en işlenmemiş hali aslında. Tıpkı bir kelimenin D N A'sı gibi düşünebilirsiniz. Bütün diğer formların çıktığı başlangıç noktası burası. Hiçbir ek almamış, yalın bir halde.
Mesela bu analiz boyunca kullanacağımız örnek fiilimiz yazmak fiili. İşte onun mazi yani temel geçmiş zaman hali ketebe. Anlamı da o eril yazdı. Gayet basit değil mi?
Tamamdır, temelimiz artık sağlam. Şimdi de geçmişte bitmiş bir eylemden şu anda devam eden bir eyleme nasıl geçtiğimize bir bakalım.
Yani bu form, eylemin şimdi olduğunu ya da düzenli olarak yapıldığını anlatıyor. Hani Türkçedeki yapıyor veya yapar gibi düşünebiliriz. Bakın bu dönüşüm ne kadar da basit. Birinci adım, temel formumuz olan maziyi yani ketebe'yi alıyoruz. İkinci adım, başına o eylemi kimin yaptığını belirten küçücük bir önek. Bu örnekte Y harfini ekliyoruz ve işte üçüncü adım, karşınızda şimdiki zaman formumuz olan muzari. Gördüğünüz gibi sadece bir ekleme yapıyoruz.
Ve işte sonuç, yektübü. Artık o yazdı demiyoruz, o yazıyor ya da o yazar diyoruz. Küçücük bir ekle zamanı nasıl tamamen değiştirdiğimize bir bakın. Geçmişi hallettik, şimdiyi de hallettik. E geriye ne kaldı? Birine bir şeyi yapmasını söylemek, yani emir vermek. Bu formun en güzel yanı ne biliyor musunuz? Az önce öğrendiğimiz muzari formundan yani şimdiki zamandan türetilmesi. Her parça bir yapboz gibi birbirinin üzerine oturuyor. Temelde muzari formunun başındaki eki atıp sonunu da cezm yapınca emir kipini elde etmiş oluyoruz.
İşte örnek fiilimizin o güçlü ve net emir hali. Uktub, yani yaz. Kısa, öz ve etkili.
Şimdi her şeyi bir araya getirme ve o "hah, şimdi anladım" dediğimiz ana geldik. Bu üç konsepti şimdi tek bir görselde birleştireceğiz.
İşte her şeyin özetlendiği o an. Tabloya dikkatlice bir bakalım. Mazi ile yani ketebe ile başlıyoruz. O yazdı. Başına küçücük bir ek getirerek muzariye elde ediyoruz. Yektübü. O yazıyor ve son olarak bu formu bir komuta dönüştürüyoruz. Üktüp. Yaz. Gördünüz mü? Hepsi aynı kökten çıkan, birbiriyle tamamen bağlantılı üç dönüşüm. Arapça fiillerin temel mantığı işte aslında bu kadar basit.
Bizim bu sadeleştirme yaklaşımımız da bir tesadüf değil. Tıpkı kaynağımızın yazarının da dediği gibi amaç karmaşık görünen dil bilgisi kurallarını herkesin anlayabileceği basit parçalara ayırma.
Kısaca bir özet geçelim mi? Artık Arapça fiillerin üç temel formunu biliyorsunuz. Unutmayın, mazi temelimiz, muzari bir ön ekle oluşuyor, emir de muzariden geliyor. Hepsi bu kadar. Peki bu basit yapı sadece tek bir fiil için mi geçerli, yoksa bu binlerce Arapça fiilin sırrını çözmek için artık elinizde tuttuğunuz bir anahtar mı? İşte bu sorunun cevabını keşfetmek artık size kalmış.